Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemizdeki süsen çiçeklerini göstermek istiyorum ve bakımlarını nasıl yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde sizlere göstereyim süsen çiçeklerimi. Bunlara iris çiçeği olarak da biliniyor, nevruz olarak da biliniyor ve daha farklı bir sürü isimleri var. Biz bahçemizde bakıyoruz süsen çiçeklerimize. Şu şekilde de göstereyim. Bu şekilde yaprakları var ve bu şekilde sap kısmından uzayarak, yani boylanan bir tür iris çiçekleri. Bakımı son derece çok basit, özel bir bakım istemiyor. O yüzden mesela bahçelerde olsun, mezarlıklarda özellikle çok fazla tercih ediliyor. Çok yıllık bitkilerdir ve aşırı derecede hoş bir kokuları vardır. Çok yoğun kokululardır. Mezarlıklarda çiçek tercih etmek isterseniz kesinlikle süsen bitkilerini tercih edebilirsiniz. Susuzluğa karşı dayanıklı bitkilerdir. Ben sulamalarını yapmıyorum. Bahçemizde olduğu için dolaylı olarak yağmur sularından besleniyorlar. Ama çok kurak geçen zamanlar olduğunda isterseniz böyle hafiften sulamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Yani susuzluğa karşı dayanıklı bitkilerdir. Geçirgen bahçe toprağına yetiştiriyoruz biz. İsterseniz saksıda da bakabilirsiniz, bahçenizde de yetiştirebilirsiniz. Soğuğa karşı da dayanıklı bitkilerdir. Ama aşırı soğuk, yani çok fazla soğuk bölgede yaşıyorsanız bunların rizomları var. Büyük büyük şöyle yataylamasına rizom kısımları oluyor. Eğer çok soğuk bölgede yaşıyorsanız onların kışın şu şekilde mesela çiçek kısımları, yaprak kısımları hepsi yaz sıcakları geldiğinde artık sararıyor. Sarardığında biz bunları mesela elinizle de çekebilirsiniz toprağın üstünde. Zaten çok kuruyor, ot gibi kalıyorlar. Elinize gelebiliyor. İsterseniz hemen bıçakla da kesebilirsiniz. Onlar kışın, yani toprağın yüzeyinde hiçbir şey olmuyor. Alt tarafında rizomları bulunuyor. Onların kışın dediğim gibi çok aşırı soğuk bölgede yaşıyorsanız üstlerine kapatarak korumasını gerçekleştirebilirsiniz. Biz ılıman bir bölgede yaşadığımız için buna ihtiyaç duymuyoruz. Ve her yıl bahar ayı geldiğinde bu şekilde süsen bitkilerimiz çiçekleniyor. Çoğaltmasını da o bahsettiğim bu yatay şeklinde olan rizom çiçeklerini kökten ayırma yöntemiyle onları ayırarak çoğaltmalarını gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde diğerlerini de göstereyim size. Yayılmacı türdür. Yani şu şekilde mesela hemen rizom kısmını da gördüm. Toprağımın yüzeyine çıkmış. Size göstereyim. Bu şekildeler.
Bunlar buradan yayılarak devam ediyorlar. Artık yaz sıcakları geldiğinde buralar ilk başta bahsettiğim gibi artık soluyor, kuruyorlar. Bahar ayları gelmeye başladığında da artık tekrardan yeşeriyorlar. Ve bu şekilde oluyorlar. Tam bu zamanların ve çok güzel çiçeklere. Aydınlık güneş alan ortamları seviyorlar, havadar ortamları seviyorlar. Ama dolaylı yoldan ışık gelen bir ortamda da bulunursa yine gelişimlerini güzelce geliştirebilirler. Şöyle solan kısımları da göstereyim size. Mesela şuradaki çiçeği solmuş, içine artık kıvrılıyor. Bu şekilde de oluyor. Süsen bitkiler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.